Yeni bir program sayfası açmak istiyorsan eğer program tuşuna basıyoruz. Ekranın altında dır yazıyor. Buna basıyoruz. Burada boş olan bir tane program numarası seçmem gerekiyor. Bir dolu, iki var, üç var. Mesela dört yok, beş yok. Demek ki dört ile beş boşmuş. Mesela ben dört numaralı programı açacağım, içine program yazacağım. O yüzden ne yapıyorum? Klavyeden O dört ve Insert'e basıyorum. O dört yazdım. Edit modundayım ve Insert'e bastığım zaman karşıma boş program sayfası geliyor. E O B Insert deyip buraya artık yazıyorum. İşte takım sıfır bir sıfır bir E O B Insert deyip artık buraya alt alta alt alta yazabilirim. Bunda çoklu giriş de yapabiliyorsun bu arada. Çoklu giriş demek ne demek? Örnek veriyorum. Klavyeden yazıyorum G doksan yedi S iki bin M üç E O B dedim. Sonra G sıfır X iki yüz Z yüz E O B M sıfır bir E O B M sekiz E O B. Insert'e bastığım zaman bunların her birisinin arasında E O B işareti olduğu zaman şimdi buraya ara, alt alta gelecek. Insert'e bastım, alt alta geldi.